Loneliness never bothers me.
Merhaba, hoş geldiniz.
What's messing up the energy here?
Bugün arkadaşımla birlikte oynayacağım. Leora. Eski Magic Chess'ten bilenler vardır. Globale kasıyordu. Sürekli silahçı başı Brody yapan var ya, aha da o işte. Kayıttayım.
Tamam.
Böyle bir tane seviye basıp şunları çalıştıralım.
Little tiger, big trouble.
Ee, şunları yanlış koymuşum. Yerleri farklı.
I never miss my mark.
What's messing up the energy here?
İki tane Kagura. Şunu satalım, parayı ona çıkartalım. Fayda almak için.
I never miss my mark.
From a cocoon to a butterfly.
Mükemmel. Özellikle kitledim. Sonraki tur alacağım. Kutsama gelsin. Onun üzerinden devam edeceğim.
Kayıttasın diye kapattım.
Anlamadım.
Kayıttasın diye kapattım.
Aa, zaten ayarlarımı ona göre yapmıştım ben de.
He, tamam. Lunox kalır mı bana ya? Lunox denemek istiyorum. Nasıl oldu merak ediyorum.
Hemen atlayalım, alma.
Hayır hayır alma. Zaten alamıyorsun. <laughs> Bir Lunox büyücü yapmam yok mu? Acaba burada nasıl olacak?
Büyücü kristalini buldun mu ki?
İşte gelirse gelmezse deneyeceğim şansımı.
Little tiger, big trouble. I never miss my mark.
Benim oyun sanki biraz kolay olacak ya.
Ne yapıyorsun sen?
Bilmiyorum, senin gibi bot geldiği için mi?
Bakayım. Allah Allah. Demek düşük attı. Ben de diyorum niye kazanıyorum?
Değil mi?
Hmm, güzel karine geldi bana.
Time to fight, Tokoyo.
Sen çık kanka. Heh, şimdi olduk.
Şu Karina mı? Bak bana, bende de var bir tane. Bu Karina'dan mı istiyorsun?
For the Gemini.
Evet. Geldin karşıma. Tokat yiyeceksin şimdi.
Yapma, yanarız.
O Lunox güçlü bu arada hala.
Güçlü.
Ne? Ölme sakın. Ölme. Gerçekten mi ya? Gerçekten nasıl öldün orada?
Never miss my mark.
Neyse dur. Halledeceğim.
İnşallah ya.
Sen çık ya. Sen de çık.
Emrah senin takipçinin. Bak burada bile tanıyorlar.
Evet. Şey nasıl? Ee, dokuz defa ücretsiz mağaza yenileme. Onu alacağım.
on sekiz altın işte.
Tamam aldım.
Ee, sen bana bir tane daha bundan versene.
Gerçekten onu mu verdin bana?
Oo, Lunox.
Evet.
Alsam mı ya? Bak bizim oyunda dört altınlıklardan on beş tane mi ne vardı galiba? Burada on üç tane var.
I never miss my mark.
Evet.
Little tiger, big trouble.
Astro gelmiyor bana ya.
You are failing the Oriental Warriors.
Niye böyle oldu?
Bilmiyorum.
Hadi ver artık. Güzel. Ya işte kutsama çok yanlış oldu.
Kutsama aktarıcı diye bir şey var. Onunla değiştirebiliyorsun. Diğer sinerjisini alabiliyorsun.
Ha doğru. Evet evet doğru hatırladım. Öyle bir şey geliyordu, değil mi? Eski oyunla karıştırdım. Hadi yine iyisin, sana video çıktı. Ben oynadığın için. Botlar geldi.
Ya tabii tabii. Değil mi? Botlar geldi. Kabul ediyorsun yani. Bot olduğunu.
Ben bu bak şimdi ben bunu oynayayım. Sökeceğim oyunu.
Little tiger, big trouble.
Bekle sen.
<laughs>
Ne vereceğim bana?
Where, where's my little bunny?
Tamam bu olur.
Yalnız senin Martis şu anda Astro güçte görmüyor musun? Parıl parıl parlıyor.
Aa evet dur. Heh, ben halledeceğiz. Hiç fark etmedim.
Oyun o kadar bilmiyor ki.
I never miss my mark.
Kes. Şimdi bekle sen. Şuna bir item çıkayım. Ağlatacağım. Dur ya. Oldu bu. Astro'yu altı yapacağım işte. Ne zaman veriyordu o şeyi? Sat bunu.
How dare you?
Tamam bu da olur. Güzel. Astro verdi. Emrah.
Bakıyorum. Ne kristal mi?
Tamam. Şey.
Nereden Astro geldi ya? Ha, Karina.
Dur bir dakika ben ne yaptım ya? Ne yaptım? Çok saçma oldu. Çık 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 değiş. Geç kaldım neyse. Halledeceğim, sıkıntı yok.
Oha, Helcurt'a bak. Video benim sesimi çıkarmıyor değil mi?
Çıkarıyor.
Never miss my mark.
Ne?
Çıkarıyor.
I'm not just a weapon.
Çıkarıyor mu?
Evet, sesim var.
Sen ona göre ayar yaptım dedin.
Yo. Ben o senin sesini yükseltmek yükselttim şu an duyulsun diye.
Benim sesimi çıkarmasın. <laughs> Gerçekten mi? Pislik. Neyse. Olsun. Pek inandırıcı gelmedi ama ben yine de dikkat ederim ama.
Allah video, tamam videoyu izlediğinde görürsün.
Çünkü oyun oynarken bazen sövebiliyorum.
Don't get on my bad side.
I have foreseen
Videoyu izlediğinde bakarsın çıkmış mı çıkmamış mı diye.
Olur, bakarım. Bence bu videoyu atma. Ben şu an öğrenme aşamasındayım.
Niye? Niye? <laughs> Hemen hemen niye değişiyor? Hani yeniyordun beni?
Yeneceğim zaten de şu an değil. İlk maçım.
Tabii tabii. İlk maçın olsa benimle eşleşemez. Aynı odaya gelemez.
Never miss my mark.
Aylar sonra ilk maçım. Oha, yendim. Yalnız tek seviye Lunox.
Silahçı başı burada olmayınca tabii senin haller.
Canım ben sadece Brody ile oynamıyorum ki.
Don't get on.
Witness the light of Virgo.
Beni tanıyanlar tanır zaten diğer oyundan.
Tabii tabii.
Sadece Brody oynamadığımı bilir herkes.
Tamam, ben de ben de tanıyorum işte.
Peki.
Witness the light of Virgo.
I never miss my mark.
Helal be Change. Şu maçı Change taşıdı.
Oh, I.
Bak elinde saflaştırma var ya, o sol ve sağ tarafındaki kahramanları da etki ediyor. Ona göre ver.
Kar sopası aldım. Almasa mıydım ya? Neyse artık.
The stars are my beat.
Rejo never disappoints me.
Me, don't move, don't move. I'm aiming my spears at you. Uh-oh. I'm running out of tranq today.
I never miss my mark.
Bana şey geldi, o kutsama var ya.
Test me.
From a cocoon.
Be
Tamam,
Şu an kullanamayacağım.
gentle.
değiştirmek istiyor musun?
Hayır.
Tamam kalsın o zaman, değiştirme.
Yani kalsın.
Try this magic.
A gentle breeze is enough to shake the foes.
Rejo never disappoints me.
Sen ne yapmışsın bir bakayım.
Bana bakma.
From a cocoon to a butterfly.
You hope.
Niye?
Just a weapon.
Oha, Kagura'yı üçlemişsin. Bana hiçbir şey gelmiyor.
I never miss my mark.
I haven't done with that.
Sen ne ara Kagura'yı üçledin ya?
I like to dance among the stars.
Ya bizde olaylar böyle biliyor musun?
Nasıl?
Botlara karşı oynayınca böyle oluyor.
İyi de ben şu an hiçbir şey bilmiyorum ki oyuna dair. Normal bot olmam. Sen gel ya. <clears throat> Şöyle yapalım. Odette vardı aslında. İş yapar mı?
Yapar yapar.
Tamam. Toparladık biraz.
Adam Astro Güç Nathan yapmış.
Hmm, o adam yenecek gibisin. Hmm.
Belki şey de çok iyi. Alaca Şafak. Şu an onu kestirdim. Nasıl? Onu yapanlar oluyor mu?
Oluyor tabii. Güçlü.
This is the smell of life.
Onda elektrik yükü var bir tane elektrik itemi. Her maç kazandığında yük sayısı artıyor. sekiz saniye sonra bir vurmaya başlıyor o yük bitene kadar. Millet o kesiyor zaten.
Hmm. E ben onu yapayım o zaman. Boşuna uğraşıyorum Lunox'la.
Niye Lunox da güçlü?
Vermedim be bir tane.
Kaç seviyesin ki sen? Seviye sekiz.
Bu arada ilk ben eleyeceğim.
Bula- bulabilirsin.
Efendim?
Lunox'u bulabilirsin bu seviyede diyorum. Seviye sekizsin.
Hmm, bulamıyorum. Zaten elendim ya. Çok anlayamadım.
Şu Nathan yapanlar beni yeniyor bu arada.
Hmm.
iki seviye Nathan, üç seviye Kagura'yı kesiyor.
Without honor, we have nothing.
Ya sen ne kadar balıksın. Bak bak Astro gücü almadı. Enayi.
Ya almayacağım. Astro'dan gitmeyeceğim. Değiştireceğim.
Gitmeyeceğim mi?
Hı hı. Aa, oyun dondu.
There's no time to chit-chat.
Has anyone seen my partner?
Sen bilirsin.
Oyun dondu.
Çık gir. beş canım var.
Oyun dondu şu an oynayamıyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Sesin geliyor.
Şu an oynayamıyorum ki. Benim hero'lar nerede?
Nasıl oynayamıyorsun ya?
Ha, tamam.
Yere kahraman koydun az önce.
Oynayamıyorum. Bak şey falan çıkarmış.
Karşıma geldim bu arada.
Bu elenmeyecek muhtemelen.
Lunox'tur Lunox.
I never miss my mark.
Astro'yu değiştireceğim. Dur bak son hamlede bir şey yapacağım.
Astro, Astro'yu altı yapmış. Hala değiştireceğim diyor ya.
You will never learn.
Niye ki? Bir işe yaramıyor şu an. Çıkar şunu.
Little tiger, big trouble.
Open your mind.
I'm not just a weapon.
Tamam geldi de. Çık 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 git. Ha geldi. Tamam. Vermiyordu Lunox, ne yapayım? Şimdi verdi.
I never miss my mark.
The stars are my beacon.
Eğlendim ben. En azından sonuncu olmadım.
<laughs> Kaçıncı oldun?
<laughs>
üç, dört, beş, altıncısı.
Olsun, sonuncu olmadım. O da bir şey.
Lunox geldi market.
<clears throat>
Kolaydı.
Ne anladın? Hı?
Kolaydı.
O kadar kasmışsın. Boş boş konuşma.
Ya bırak.
Yani mistik
Tamam video kaydına, tamam video kaydına girmeden önce böyle demiyordun ama.
bu videoyu paylaşma lütfen.
Tabii efendim.
<laughs> Gerçek diyorum bak.
I never miss my mark.
Paylaşma bu videoyu. Ben şimdi burada az çok bir şeyleri öğrendim, tamam mı?
Tabii. He, öyle mi oldu?
Bir tur evet.
I like to dance among the stars.
<clears throat>
You will never learn.
Van Van hala güçlü mü?
Komutan olarak
Hı. Yani ilk indirdiğim güçlüydü.
güçlü. Vallahi komutan olarak güçlü şu anda.
Oha, Kagura'ya bak. Temizledi haritayı.
Şey var, ruh perisi var ya bende. Hasarımı arttırıyor benim.
Kagura kazanıyorsun yani.
Astro güç de var.
I never miss my mark.
Ya berabere berabere kaldık, ben yendim.
Oha, ne yaptı? Evet. Hasara bak Kagu'nun.
Şimdi benim bir tane daha seviye basmam lazım ama.
Seviye basma basmadan şunları da bir üç seviye yapsam iyi olur.
There's no time to chit-chat.
Sende de şöyle bir şey var. Bak seni tanıdığım günden beri hiç değişmiyor bu sende. Bütün hero'ları üçlemeye çalışıyorsun.
Aha bak.
Yani ne varsa hepsini üçlemeye çalışıyorsun ya.
<laughs>
Sal şunu. Kagura'yı üçlemişsin. Hasar veriyorsun. Esmer'i de üçlemek üzeresin. Odette'i toplamış.
Ama Odette bak.
Granger'ı toplamış.
Odette üç üç altınlık, Esmer üç altınlık, Kagura üç altınlık karakter.
Yetmiyor. Nasıl satayım zaten kazandın hasarım var bok gibi.
Yetmiyor. Yeniyor az önceki adam beni. Nathan iki seviye olan beni yeniyordu.
I never miss my mark.
Birazdan Gord'u da üçleriz. Odette'i de üçleriz.
Harbiden. Ama bitiyor. Yetişmez gibi.
O zaman Gord'u çıkartırız. Diğerlerini üçleriz.
Bence şey yap. Gord'u çıkarma bak. Odette'ten üç tane kalmış. Odette'i sat. Boşuna zaten çok hasar vermiyor Odette. Onun yerine
Yok ya.
Seen your fate. Chaos must be wiped out.
<laughs>
Yuh. <clears throat> Neyse bir şey demeyeceğim.
Odette fazla hasar vermiyor.
Gord'u üçlersin herhalde bu gidişle.
Bende bir tane hologram var. Yer arttırma alırsam V ile oyuna koyacağım. Alamazsam seviye basacağım. Şunu Esmer'e versene ya.
Niye büyücüyü hala altı yapmadın ki?
Yapamıyorum. Neyle yapacağım?
Bence Astro'yu boz. Büyücüyü altı yap.
Lan Astro yok ki bende. Bir tane Odette var, bir tane kristal var.
Ha, kristalmiş o.
Bırakın yer arttırmayı. Kapasiteyi ver bana. Ya senin.
Those who do not rest shall reign.
Benim canım çok. Bu adam beni yeniyorsa ben bunu böyle yapayım. O zaman Gord'u satıp Vale'i oyuna koyacağım. Bir tane de Granger bulursam üçlerim Granger'da. Bu mu yani?
Adam Nathan'ı üçlüyor.
Hı? Gel.
Nathan'ı üç yıldız yapacak. Nathan'ı da almam lazım benim. Adama vermemem lazım.
Sana bir şey söyleyeyim mi sen? Odette'i hiç üçlemeyecektin bak.
I never miss my mark.
Direkt Gord'u üçlemeye oynayacaktın. Şu an üç seviye Gordon'la direkt garanti kazanıyorduk zaten. Ya da sat e, Veyli falan. Bul bir
Şu
Little tiger,
tane.
Those who do not
Ama şu an değil.
big trouble.
rest shall
altı.
Aa, tamam.
Şu Granger. Granger'ı şu anda üçleyebiliyorum. Ama Granger'ın üç seviye olması bana bir şey kazandırmıyor. Sadece Kagura'nın dönüştükten sonra Kagura oluyor ya. Öyle fazla vuruyor.
Bu videoyu paylaştık.
I never miss my mark.
Yani yeneceğini düşündü şu anda ama bakalım.
Neler yapıyorsun?
Don't get on my bad side.
Kazandın zaten. Boş ver Granger'ı.
Dur bir ya.
Hologramını kullandın mı?
Yok.
Ha, daha var mı? E, o zaman satma.
Hologramı bekletiyorum Gord'u olursa diye.
I never miss my mark.
O adam ne yapıyor?
Against the of the light.
Ne yapıyor dedi. Nathan yapmıyor.
You will never
Link. Link. E,
Link yapıyor.
ama daha var. Üçleyemez. Şu an hiçbir şey yapmıyor. Kazandım bu arada.
Şu Granger'ları sat bana bir tane Gord ver ya.
İşte sabahtan beri bunu diyorum sana. Anlaşamadık.
Vermedi ki.
Sıkıntı yok. Kazandın.
Ha, bütün her şeyi çıkarmış ki adam.
Hı hı.
Never miss my mark.
<laughs>
Kaybedeceğini anladı.
Bu arada en yüksek kırk bir vurdum ben.
The Agile Tiger strikes again!
Şu anda bile otuz beş vurdum. Bak bir tane adam koymuş yere otuz beş vurdum ama en yüksek kırk bir vurmuştum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.